Aklınızda ne var? Abi ben bu işe girer miyim? Şöyle mi? Bu şirket nasıl? Benim böyle vizyonum falan. Değil. Abi kaç para verecekler? O seninle görüşme yapan geri zekalı insan kaynakları yöneticisinin kafasında ne var? Ha adamın C V'si iyi, biz bunu kaça bitiririz var. Patronun kafasında ne var? Ya birilerini alın da çok da pahalı olmasınlar. Ya senin kariyerin böyle başlıyor. Benimki öyle başladı. Hala devam edeceğini umut ediyorum. Seninki belki öyle devam ediyor. İnsan bir işe girerken sadece para için girer mi? Girmemeli. Ben kumarhane sektörüne, onun da videosu var, para için girdim. Ulan baktım acayip bir ortam, paralar havada uçuşuyor. Böyle uçuşuyor paralar, dolarlar, molarlar. Too good to be true. Öyle değil. O yüzden bu parayı hayatta hayatımızdan çıkaramayacağız. Bu parayı al bir hayvanın önüne koy, yemez, insanoğlu sever. Hadi dağılalım.